Hani sen tiyatro salonunun balkon tarafının kuytu yerinden herkesi sinsice izliyorsun ya. Hani sen sırf beni de çevrelerine alsınlar diye bazı şahıslara sırnaşıp yalakalık yaparak şirin gözükme çabasındasın ya. Hani sen nereden geldiğini unutup çıkarın olmayan insanları hor görüyorsun ya. Hani sen varlıklı insanlara içinden hasetlenirken kurnazca gülümseyip methiyeler diziyorsun ya. Hani sen önce insan demiyorsun ya. İşte sen hayatta hep seyirci kalacaksın. Hiçbir zaman huzur bulmayacaksın. Üzül şimdiden. İlerideki resmine girmek istediğin çevre, onlardan biri olmadığın için seni asla kabullenmez. Sadece bir süreliğine seni eğlerler. Zaten sen ve senin gibilerin kendi hikayesi olmaz. Seyirci ve yalaka olarak yaşar silinip gidersin. Kendin ol. Aslına dön. İnsanları sosyal ve ekonomik düzeylerine göre değil, beyinlerine ve yüreklerine göre değerlendir.